Asil bir milletin şahlanışının, küllerinden yeniden doğuşunun nişanesi olan ve en büyük eseriniz olarak bizlere emanet ettiğiniz Türkiye Cumhuriyeti, sizin de ifade ettiğiniz üzere ilelebet payidar kalacak, mazlumların umudu, kimsesizlerin kimsesi, aziz milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir. Binlerce yıllık tarihinin hiçbir döneminde esarete boyun eğmemiş, zulme rıza göstermemiş, istiklaline ve istikbaline aşık aziz Türk milletinin mensupları olarak bizler de Cumhuriyetimizin kuruluşuna giden süreçte kahraman ecdadımızla birlikte verdiğiniz eşsiz mücadelenin yüksek şuuruyla zat haliniz, aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Cesur ve cefakar ellerde yükselen Türkiye Cumhuriyetimizi köklü tarihimizden ve kadim değerlerimizden aldığımız ilhamla insanlığın bir umut kaynağı olarak muhafaza edeceğimize ve asra Türk mührünü vuracağımıza inandığımız bu dönemde Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde tüm gücümüzle çalışacağımıza huzurunuzda bir kez daha söz veriyoruz.
Hiç dönmemek üzere çocuk.
Olsun paşam, ben sizinle ölüme bile giderim.
Böylece Samsun'a doğru yolculuk başlar.
Ufukta bir gemi var.